Merhabalar sevgili Kahveyda izleyicilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ekim ayı ayında bir çekilişimiz vardı. Katılımlarınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çekilişimizin sonucunda iki kişiliğe, iki kişiye çekiliş yaptık. Birinci kişi İlknur Semedova, ikinci kişi Murat Nadirli. Lütfen bir hafta içinde benimle iletişime geçin. Üçlü combo bakımınızı yapalım. Ayrıca da sizlere tebrik ediyorum. Bugün Ekim şey bugün Kasım ayı çekimleri için buradayız. Tarot ve kahve öngörülerimizi yapacağız. Bunun dışında sevgili Azerbaycanlı kardeşlerimiz, sizleri çok seviyoruz. Kalbimiz sizlerle beraber. Çok büyük geçmişler olsun. Allah yardımcınız olsun. En kısa zamanda en güzel haberlerinizi bekliyorum. Selam ve sevgilerimi gönderiyorum sizlere. E, kişisel danışmanlık evet yapıyorum. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Bunun dışında D M'den çok mesaj alıyorum. Abonelikler ücretli mi diye. Abonelikler ücretli değil. E, sadece bana destek oluyorsunuz. En azından e, ben bir emek veriyorum. Siz de bana o desteği göstermiş oluyorsunuz. Bundan dolayı da her birinize teşekkür ediyorum. Şimdi kova ve yükselen kovalar iki bin yirmi Kasım ayı kahvemizle başlayalım. Kova burcu sanki böyle birkaç damla hırsla böyle akıtacağınız gözyaşı görüyorum ama böyle e, dediğim gibi bir iki damla böyle bir şey sanki sinirleneceksiniz. O öfke anında sanki bir iki damla bir gözyaşı görüyorum burada. Bir konuşma e, böyle karşılıklı e, sanki bir şeyleri anlamaya mı çalışma, çözmeye mi çalışma, bununla alakalı bir durum var. Beş gün içerisinde veyahut da ayın beşi ile alakalı yaşanacak bir durum var. Bunun dışında aile büyüklerinizden anne veya baba, bunlarla alakalı bir hastalık haberi. Ama bu hastalık haberi sizi korkutacak bir şey olmasın, ayakta geçireceği bir hastalık ama sanki bir torba ilaç vermişler ve bakım gerektiren bir şey gibi. Onları içecek, edecek ama çoktan şifalanmaya girmiş, öyle söyleyeyim ben size. Bir rahatsızlık gözüküyor. Bu kişinin de ben bayağı bir yaş almış olduğunu görüyorum. Ama dediğim gibi kesinlikle bir kan bağı var. Onu söyleyebilirim size. Şimdi e, bir erkeğin bir adamı veya bir çocuğu, tam olarak cinsiyetini söyleyemiyorum. Ama böyle birazcık kilosu olan birisini sanki yakasına yapışmış birazcık hırpalarken görüyorum. Bir konuyla alakalı hesap sorarken sanki bu çocuk gibi olan insanın arkasında da birisi var. Bu diğer hırpalayan beyefendinin arkasında da bir insan var. Bir konu olacak. Bu konuyla alakalı bir tartışma, karşılıklı hesap sorma, böyle sarsma gibi e, bazı saldırgan davranışlar var burada. Yani e, bunlar kim bilmiyorum. Umarım sizler değilsinizdir ama böyle bir durum yaşanması söz konusu. Sanki bir konuyla alakalı bir yalan var. Bu yalanla alakalı da bir hesap sorma diyebilirim. Şöyle çevirdiğim zaman zaten görürsünüz. E, cüsseli bir insan var burada.
Ee, uzun boylu gibi gözüküyor. Karşısında da dediğim gibi çocuk mu, büyük mü, bay mı, bayan mı onu ayırt edemiyorum. Ama sadece böyle sarsarak sanki yakasından bir hesap sorma durumu var gibi görüyorum. Şimdi Kova burcunun mahkemeyle alakalı konuları var. Bazı Kova burçlarının devlet ve hükümet kapısıyla alakalı konusu var. Ee, sanki böyle bir beklenen para var, geciken bir para var. Bu parayla alakalı kafanızda sanki bazı şeyler var. Ee, bir şeyler duyacaksınız. Duyduğunuz e, konular sanki kan bağınızdan bazı insanlarla alakalı. Bunun geçerliliğini araştırabilirsiniz. S veya Ş harfli birisinden duyacağınız bir haberle sanki bunun araştırmasına geçeceksiniz siz. E, ferah yapacaksınız. Yani bu araştırmanın sonucunda siz e, kendinizle alakalı bir ferah yapacaksınız. Bunu söyleyebilirim size. Elinize geçecek bir evet para var. Sadece bu para sanki bir zaman aşımına mı uğramış? E, valla adli engellere mi takılmış, resmi konulara mı takılmış bilmiyorum ama gelecek bir para var. Bir şeylerin sonuçlanmasıyla alakalı diyebilirim. Sağlıkla alakalı, e, böyle ciltle alakalı bir sorun yaşayabilirsiniz. Evet, ciltle alakalı bir sorun olabilir. Bununla alakalı bir doktor kontrolü olabilir. Bir hükümet kapısına girip çıkacaksınız ama bu kendiniz için de olmayabilir. Sizin kan bağınız birisi için de gidip gelme durumunuz olabilir. Sıkıntılı girmiyorsunuz, sıkıntılı da çıkmıyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Bir sözleşme var, bir anlaşma var, bir e, imza, bu bir kontrat olabilir. E, bilemiyorum, çocuklarınız varsa onlarla alakalı bir evrak olabilir. Sizle alakalı bir konu olabilir ama böyle bir e, evrakla alakalı, belgeyle alakalı konu var. Burada kocaman bir e, C, A, C, tekrar yanında O, M, M, O, C, A, C öyle diyebilirim size. E, sıraya dizilmiş bu harfler. Şöyle gösterdiğim vakit bakın çok aydınlıkta duruyor. Tek tek alt alta üst üste sıraya girmişler. E, sanki her biri bir ayrı insan gibi fakat bu her neyse etrafı çok aydınlık, çok ferah. E, belki de sizin yapmanız gereken bir, bir şeyler, kafanıza takılan şeylerin baş harfleri de olabilir. Bu eğer öyle bir şeyse cidden çok ferah yaşayacağınız bir durum söyleyebilirim size. İki gün içerisinde e, bir yere gideceksiniz. Yani sanki böyle hafta sonu bir yere gideceksiniz. E, bu bir piknik olabilir. Bu böyle bir alanda buluşmak olabilir. Birileriyle gidilecek sanki buraya. E, evet, birazcık da böyle bir hazırlık mı yapacaksınız? Bir telaş görüyorum sanki böyle bir şeyler yazıp çizmişsiniz ama bir yere gideceksiniz. Daha doğrusu birazcık böyle kafam karışık, sanki eşinize mi artık, babanıza mı, annenize mi dışarı çıkalım birazcık hava alayım E, oksijen alayım gibilerinden bir konuşma geçecek. Onun dışında yakın bir arkadaşınızla veya bir e, tanı, tanıdığınız bir insanla, kan bağı yok bu insanla aranızda karşılıklı bir atışma olabilir e, veya böyle nasıl diyeyim size, birazcık böyle ince konuşmalar yapabilirsiniz ama sonrasında aranıza giren bir mesafe görüyorum. E, ters çıkmış bütün oradaki konuşmalar, hep aşağılı yukarılı, inişli çıkışlı bir durum yaşanmış. Bundan dolayı da böyle bir can sıkıntısı bazı kova burçlarının yaşayacağını görüyorum. Eee Parayla alakalı elinize bir para geçmiş, sanki onu alıp böyle bir kenara koymuşsunuz. E, ufak tefek böyle para biriktiriyorsunuz ama sanki çok küçük meblağlar biriktiriyorsunuz. Çünkü kafanızda bir şey var sanki almak istediğiniz, bunu alacaksınız gibi gözüküyor. Evet, bir de bir konu var. Bu konu artık sanki böyle bir kısır döngüye dönmüş. Dön dolaş aynı şekilde diyebilirim. Eşinizle veya partner, partnerinizle bir konu üzerinde karşılıklı bir araya geleceksiniz, bir konuşma yapacaksınız. Bu konuşmada fikir ayrılıklarınız var. Yani e, bay ve bayan konuşmasında kesinlikle ortak fikirde buluşamama ve fikir ayrılığı var. Bundan dolayı da birazcık böyle e, bağırış çağırış durumlara girebilirsiniz. Sesiniz yükselebilir. E, birazcık böyle burada sıkıntı yapacaksınız ama sonradan sanki oturup birbiriniz düşündüğünüz vakit siz karşı tarafın e, konuştuğuna hak vereceksiniz. O sizin konuştuğunuza hak verecek. Ondan sonra orta yolu bulacaksınız diyebilirim size. Sonrasında feraha çıkıyor bu konuşmanız. İlk etapta birazcık öfkeyle yaklaştığınız bir durum sonrasında cidden feraha çıkıyor. Zaten burada da sizin güzellikleriniz var. Arka arkaya yaşayacağınız sevinçleriniz var. Kafanızda, hayalinizde bir şeyler istiyorsunuz, bir şeyler almak istiyorsunuz, bir şey yapmak istiyorsunuz. Aslına baktığım vakit siz bulunduğunuz yerden de ayrılmak istiyorsunuz. Yani bir e, taşınma enerjisi görüyorum sizde. Uzaklaşmak, gitmek, bulunduğunuz evden ayrılmak gibi. Fakat sizin bu e, enerjinize kesinlikle partner veya eşiniz asla katılmıyor. Tam tersine sanki kendiniz söyleyip kendiniz dinliyormuşsunuz gibi. Böyle bir ciddi anlamda memnuniyetsizlik var. Öyle bir şey ki sanki e, beyefendiye veya bayana diyorsunuz ki hani bana bugün taşın desen, ezan okundu, onun için bir e, ara verdim. E, şöyle ki şunu söylüyordum. Sanki e, karşı taraf size evet taşınmayı kabul ediyorum dese siz bugün elinize anahtarı alıp hazırlığınızı yapıp ertesi gün taşınacak durumdasınız. O derece bir gitme enerjisi e, var içinizde. Sanki yeni bir yere gittiğiniz vakit her şey yoluna girecekmiş gibi düşünüyorsunuz. Bulunduğunuz yerden de ayrılma isteği ciddi anlamda fazla gözüküyor. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim size.
Ee, bir şeylerin arasında kalacaksınız. İki tane insanın arasında kalmak gibi bir şey, orta yolu bulmak gibi bir şey, iki ayrı insanı ayrı ayrı dinlemek gibi bir durum var. Bunun dışında küçük bir çocuk çıkmış, küçük bir çocuk, böyle nasıl diyeyim size, iki üç yaşlarında gibi bir çocukla alakalı bir konu duyacaksınız birisinden. Ee, onun dışında da bazı kova burçları böyle sanki havaya kadeh kaldırır gibisiniz veya bir meşale kaldırmış gibisiniz. Bir kazanım yaşayacaksınız. Bir tebrik alacaksınız. Bir şeyi bitirmekle alakalı bu bir mezun olmak olabilir, sınavda aldığınız bir başarı olabilir. Ee, bir tamamlanma yaşayacaksınız ama çok güzel bir sevinç yaşayacaksınız. Ben bunu başardım diyerek havaya alıp kaldırdığınız bir şey var elinizde. Bunun mutluluğunu görüyorum ben. Bir vakit sonra yaşayacağınız, adının içinde A harfi olan e, bir haber alacaksınız. Sanki bir vakit kalmış, adının içinde A harfi var, aynı zamanda F'ye de benziyor, E'ye de benziyor. Böyle bir insandan da bir haber alacaksınız. Onun dışında bir kaygı yaşayacaksınız. Hastalıkla alakalı bir konuda bir kaygı yaşayacaksınız. Bir korku yaşayacaksınız. Sanki bu bir erkekle ala- alakalı gibi gözüküyor. Orta boylu bir erkek var burada. Ee, veyahut da bu erkekten aldığınız bir haberden sonra sanki e, birazcık böyle düşüneceksiniz. Birazcık böyle bir evham yaşayacaksınız diyebilirim size. Küçük küçük paralar geliyor elinize. Bu sanki e, devlet yoluyla mı geliyor, hesabınıza mı yatırılan bir para? E, çünkü arada böyle bir e, durum var. Ama elinize geçen küçük küçük paralara da seviniyorsunuz. Bu sanki farklı bir yerden gelen bir para gibi. Hani bu sizin bir maaşınız gibi değil de farklı bir yerden gelen bir para görüyorum. Evet. Karın, mide bölgesi ve karın bölgesiyle alakalı hanede, hanenizde, evinizde bir sıkıntı yaşayacak insan var. Karın ve mide bölgesi gibi. Onun dışında da çok çok büyük, çok şükür sıkıntılar, problemler görmüyorum. Kasım ayı birazcık durağan, birazcık canlı, inişli çıkışlı geçecek gibi gözüküyor sevgili kova burçları. Evet, biraz hüzün ve kederiniz var sizin, bir küslük, bir dargınlık gibi bir şey ama dediğim gibi sanki birazcık yeni hayata çektiğiniz özlemle alakalı ee, bir beyin sanki sizin kararınızı onaylamaması, sizin hayallerinize sanki e, gem vurması gibi bir şey. Öyle söyleyeyim size. Bundan dolayı birazcık sıkıntı yapıyorsunuz ama siz çok kararlısınız bu konuda.
Yani keskin konuşacaksınız, kararlı konuşacaksınız. Bu karşınızdaki bir beyse de onu ikna çabanızı görebiliyorum. Karşınızdaki bir bayansa da kesinlikle bir ikna, bakın gördüğünüz gibi yeni başlangıç istiyorsunuz. Bir ikna yeteneğinizi kullanarak karşı tarafı e, isteğiniz yönde, hayalleriniz yönünde e, değiştirebileceğinizi düşünüyorsunuz. Sanki bu yola da ben baş koydum, eninde sonunda ben bunu gerçekleştireceğim, benim dediğim olacak diyeceksiniz. Bunu ya küserek yapacaksınız ya gerçekten tepki alarak yapacaksınız. Ama sanki kafanıza koyduğunuzu yapacaksınız gibi gözüküyor sevgili kova burçları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum efendim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.